Geriye atın. Nasıl? Başka bir Meryem Hanım yaratmayı başarabilmiş miyiz?
Vallahi bilemeyim ki. Ya insan kendine alışık olduğundan. Sizce?
Aslına bakarsanız sizin gibi müşteriler bizim meslekte dezavantajdır.
Nasıl yani?
Malzeme o kadar güzel ki yeteneklerimizi konuşturmaya fırsat tanımıyor. Güzelliğinizin müdahaleye ihtiyacı yok hanımefendi.
Ha, <laughs> yok canım, daha neler.
Ben gördüğümü söylüyorum. Aceleleri yoksa hanımefendi bir kahve daha içer miydi?
Eh, içeride.
Onur Bey, Meryem Hanım'a az şekerli bir kahve lütfen.
Meryem, bir saniye. Meryem.
Nasıl oluyor? Kahve kalsın başka sefere.
Peki.
Meryem. Sensin. Ben az daha tanıyamayacaktım. Sen çok değişik görünüyorsun.
Tanıyan tanıyor ama. Demek ki o kadar da değişmemişim.
Bekle. Recep. Recep nasıl? Bana anlat lütfen.
Televizyona çıktı değil mi burası Nur abla?
He, birkaç kere. Meşhurlar geliyor, o zaman televizyonda geliyor.
Ya çok güzelmiş burası ya. Neyse. Yani durum bu Seyit. Seyit abi.
Şimdi nedir? Babadan kalma arazi abinle hisselidir.
Evet.
Ve sen istersin ki ya abin senin hisseleri alsın paranı versin ya da arazi satılsın sen paranı al.
Evet. Evet.
Ve de ne diyorsun? Para büyük para diyorsun.
Ya çok büyük. Varlık içinde yokluk yaşayayım yani.
Çözeriz. Nedir? Mesele belli olmuştur. E bu işi bilenlere havale edeceğiz şimdi.
Sait çok avukat tanıyor. Hem de iyi avukatlar.
Ya çok sağ olasın ya. Ne diyeceğimi bilmeyeyim valla. Böyle kuş gibi bir başıma kalınca.
<clears throat> Ne demişler? Çaresiz kuşun yuvasını Allah yapar demişler. Öyle mi Nur Hanım? Zaten daha önce diyeydin ya Nur Hanım. Madem Meryem kardeşimiz Ballı Ağa'nın geliniymiş. Ve de nedir? Madem Ballı Ağa ile ilişkisi kopmuş biraz, çözeriz. Zevkle çözeriz. Hadi bakalım, size afiyet olsun.
Ballı Ağa peşinde, beni ara.